Herkese merhabalar. Bugün sizlere iki tane tarif hazırladım arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz şahane maskeyle kırışıklıkları birer birer açıp cilt sarkmalarını toparlıyoruz. Ağız etrafı kırışıklıkları, göz kapağı düşüklüğü şahane faydası var. Diğer gördüğünüzde evdeki malzemelerle istenmeyen tüyler, lekeler, kırışıklıklarla baş etmenizi sağlayacak çok pratik bir yöntem. Bu yöntemin etkilerini görünce düzenli olarak uygulamak, tüm sevdiklerinize aldığınız faydayı anlatmak isteyeceksiniz, buna eminim. Şu ana dek birçok yöntemi deneyip köklü bir sonuç alamadıysanız bir de bu karışıma şans verin derim. Hem doğal malzemelerle hazırlandığı için cilde herhangi bir kimyasal zarar vermiyor. Hem de kolayca hazırlandığı için de şipşak uygulanabiliyor ve şipşak da bir sonuç elde ediliyor arkadaşlar. Öncelikle bir tane yumurta beyazına ihtiyacımız var. Şayet böyle kol altı sarkmaları ya da göbeğinizin etrafında oluşan böyle sarkmalar varsa vücudunuz için de uygulayacaksanız bir tane yumurtanın beyazını kullanmanız gerekiyor. Ama sadece yüzünüz için kullanacaksanız bu sefer sadece içerisinden biraz ayırın. Şöyle yarım yumurta akı yeterli olacak arkadaşlar. Öncelikle bunu köpük kıvamı alana kadar iyice çırpıyorum. Cildi sıkılaştırıyor, cildi derinlemesine temizliyor, iri gözenekleri küçültüyor, cilt kalitesini arttırıyor arkadaşlar. Yumurta beyazı cilt için sayısız faydaları bulunuyor. Diğer taraftan ölçü yine vücudunuz içinse şöyle 3 tatlı kaşığı dolusu aloe vera jeli. Hazırı ya da bitkisi hiç fark etmez. İçerisine bunu ekliyorum. Ve şimdi bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Burada cildinize iyi gelen herhangi bir yağ ekleyebilirsiniz. Bunu da ekledikten sonra tamamen homojen bir kıvam alana kadar bunu güzelce karıştırıyorum. Bu hazırlamış olduğumuz karışım tek kullanımlıktır. Arta kalan malzeme saklanmıyor maalesef. O yüzden kullanacağınız alana göre ölçüyü ayarlamanız burada önemli. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum ve bir kenarda şöyle 2-3 dakika bunun beklemesi gerekiyor. Bakın tam şu kıvamda olacak. Ne sulu ne koyu güzel bir kıvam elde ediliyor. Cilt kalitesini artırıyor dedik. Yani cildimizin gereksinim duymuş olduğu bütün vitamin ve mineralleri cildimize bu sayede vermiş oluyoruz. Yumurta maskeleri cildi gergin yapar ve kırışıklıkları birer birer açar. Yalnız bu yöntemle hazırlayın ve kıvam da bu şekilde olacak.
Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi, tarifi çevrenizde paylaşmayı ve isteklerinizi de altta yorumlar bölümüne bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bizim tüylerimizi dökecek, cilt lekelerini giderecek, cildimizi ağartacak, bikini bölgesi koltuk altı kararmaları gibi sorunlara çözüm olacak olan şahane bir tarif. Burada bir tatlı kaşığı Türk kahvesi. Bu arada telvesini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı da karbonat ekliyorum. Ve 2 tatlı kaşığı da taze sıkılmış limon suyu. Bunu da ekliyoruz. Bunu cildimize nasıl uygulayacağız? Tüm detayları da anlatacağım. Lütfen dikkatlice izleyin. Çünkü gerçekten favoriniz olacak, rekor kıran muhteşem bir tarif bu. Bu peeling miktarını uygulayacağınız alanın genişliğine göre aynı oranda artırabilir ya da azaltabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bunu da belirteyim. Ve şimdi ikisini güzel homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Şöyle nemli bir kum kıvamı gibi bir kıvam elde ediliyor. Zaten şimdi birazdan dokusunu göreceksiniz. Bu verdiğim ölçülerle eğer vücudunuz için de uygulayacaksanız ona göre ayarlayın. Öncelikle tüylü bölgeler için uygulanacaksa tüylerin temizlendiğinin ertesi günü bunu cildinize uygulayacaksınız. Yüzünüzde de aynı şekilde koltuk altı, bikini bölgesi, bacaklarınız ya da kollarınızda varsa bu bölgeler için de yine aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Tüyler temizlendikten bir gün sonra. Ama benim tüy sorunum yok diyorsanız o zaman sadece yüzünüze göre ayarlayın ve yüzünüze bununla göz çevresi hariç 2 dakika boyunca nazikçe masaj uygulayın arkadaşlar. Koltuk altı ve bikini bölgesi ya da bacaklarınızdaysa 2 dakika boyunca her bir bölgeye masaj uyguluyoruz. Ve toplamda yüzümüzde sadece 2 dakika, diğer bölgelerde de 7-8 dakika kadar kalması yeterli oluyor. Ardından ılık suyla cildinizi güzelce bir durulamanız yeterli. Ben şimdi duruladım geldim ve göz çevresi dahil, göz altları dahil komple yüzüme fırçayla bu hazırlamış olduğum botoks maskesini uyguluyorum. İlk katı sürüyorum. Şöyle 3 dakika kadar bekletiyorum. 3 dakika sonra ikinci katı uyguluyorum. Boyun, dekolte, eller. Daha sonrasında cildim bu şekilde nemliyken göz kapaklarına, alnınıza, komple yüzünüze ve ellerinize bu şekilde masaj uygulayın. Bu maskeleri uygularken mutlaka tırnaklarınıza da uygulayın arkadaşlar ve ellerinize de uygulayın. Çok faydasını göreceksiniz. Ardından soğuk suyla cilt Cildinizi güzelce bir durulayıp kurulayın ve benim ikinci bir kanalım var arkadaşlar. Orada karanfil kremi yapmıştım ben. Alta yorumlar bölümüne ilk yorum olarak sabitleyeceğim. O kremi de mutlaka uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çok faydasını göreceksiniz o kremin de. Peeling uygulaması, yani kahve telvesiyle tüyleri gidermek için nasıl bir uygulama yapacağız? Onu da dediğim gibi tüyler temizlendikten ertesi gün cilde uygulamaya başlanılıyor ve gün aşırı olarak 5-6 uygulama yapabilirsiniz. Bu şekilde şahane sonuç elde edeceksiniz arkadaşlar. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Sizleri güzel deniz ve gün batımı manzarasıyla baş başa bırakıyorum.
Üşümüyorlar ya. Korkma Türkan. Gel oğlum gel.